Merhabalar, ben Ersin Akçay. Bukaça yarışmasında İstanbul'da bir alışveriş merkezindeyiz ve yukarıda bir ünlümüz bizi bekliyor.
Kimmiş bu ünlümüz?
Kim mi? E buyurun birlikte görelim.
Bak bak şu bakışlara da bir bak.
Ve sevgili Yıldırım Öcek. Abi nasılsın? Hoş geldin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş bulduk. Sen nasılsın?
Çok sağ ol, teşekkür ederim. Tatilden döndün, ayağının tozuyla bizi kırmadın geldin. Teşekkür ediyoruz. Tatil nasıl geçti?
Ya tatil kötü geçer mi hiç?
<laughs>
Tatil nasıl geçebilir Ersin?
Tatilden geçen bir adama nasılsın diye sorulur mu? Berbat vaziyetteyim.
O zaman ben başka bir soru sorayım.
Sor bakayım.
Sonrasında başka bir tatil var mı planlar arasında?
Var. Var var. Tatil devam edecek inşallah yine.
Harika o zaman. Yaz boyunca tatil var gibi.
E ne yapayım? Kışın çalışıyoruz.
Harika.
Yazında e, tatili hak ediyoruz yani.
Tamam. O zaman eee, yarışmamızı biliyorsun abi.
Evet.
Eee Bukaça adında bir programımız var, yarışma programımız. Ben şimdi gideceğim, yarışmacı avına çıkacağım. Sana şöyle güzel, benim elememden geçmiş bir yarışmacıyı getireceğim.
Ya vallahi şöyle düzgün bir şey olsun ya. Ha öyle önüne yakaladığını getirme yani.
Aa merak etme, merak etme. Yo.
Yıldırım Bey ne dersiniz? Adriana Lima'yı mı getirsek ne yapsak?
Ben sıkı çalışacağım şimdi. Sen hiç merak etme. Seni şimdi yalnız bırakıyorum.
Tamam. Tamam.
Gidiyorum, elemelerimi yapıyorum, yarışmacıyı alıp geliyorum.
Tamam çabuk koş.
Tamam, hemen geliyorum.
Çabuk.
Tamam.
Koş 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 koş. Oh çok ağırsın çok. Heh.
Koş Ersin koş!
Anneciğim, anneciğim merhaba.
Efendim, efendim merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim canım sana. Siz nasılsınız?
Çok sağ ol, teşekkür ederim. Sana bir soru sorabilir miyim?
Sorabilirsiniz canım.
Yıldırım Öcek kimdir?
Bilmiyorum yavrum.
Gerçekten mi? Peki, teşekkür ederim. Kim, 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 kim? Merhaba, affedersiniz, bir soru sorabilir miyim? Gerçekten. Peki, tamam, teşekkür ederim. Nerede bu insanlar?
Amma uğursuz adammışsın be Ersin. Koskoca alışveriş merkezinde yer yarıldı da içine girdi sanki insanlar. Sen devam ederken biz Yıldırım Bey'i çok fazla yalnız bırakmayalım. Yıldırım Bey, siz birçok turneye çıkıyorsunuz. Var mı şöyle ilginç bir anınız?
Ee, turneler tabii çok keyifli oluyor. Turneye çıkmak ayrı bir olay. Ee, zaten işin içerisinde e, tiyatro yapmak çok daha başka güzel bir olay. Başımızdan tabii zilyon tane şeyler geçiyor. Ben uçaktan çok korkuyorum. Ama mecburen uçak seyahati yapıyorum. Uçağın <laughs> birinde Rize'ye gidiyordum.
Cam kenarında otururum hep. Korkmama rağmen. Neyse uçak kalktı. Ben ama kalbim böyle küt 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 atıyor. Oh, uçak kalktı, kemer ikaz ışıkları söndü. Ben bir lavaboya kadar gittim. Bir baktım geldiğimde yaşlı bir teyze yerime oturmuş. Teyze dedim, orası benim yerimdi. Teyze bana baktı. Evladım ben seni indi zannettim ya dedi.
Burası Türkiye Yıldırım Bey. Olur böyle şeyler. Yıldırım Bey, bıyığınız bize birini hatırlatıyor sanki.
Ha evet, bunu bana daha önce de söylediler. Allah e, nur içinde yatsın, benim çok sevdiğim bir ustamdı. Hulusi Kentmen. O da hep böyle zengin iş adamı roller oynardı. Patron rollerini oynardı. E, ben de işte bu şekilde patron rollerini oynuyorum.
Yıldırım Bey, bize biraz izin verirseniz Ersin'e dönmek istiyoruz.
Affedersiniz. Bir soru sorabilir miyim? Yıldırım Öcek kimdir?
Yıldırım.
Öcek.
Vallahi hiç hatırlamıyorum.
Gerçekten mi? Peki çok teşekkür ederim. Nerede nerede? Sana ben bir soru mu sorsam ya? Yıldırım Öcek kimdir?
Ben ne bileyim Yıldırım Hoca kim olduğunu.
Oo, amma da atarlı çıktın genç.
Sen sağ ol, teşekkür ederim. Nerede bu insanlar?
Ama benim adım Elvan Dalton. Ben gezerim balkon balkon.
Ersin'cim, halay çekerek bence çok zor bulursun. Koşmayı denesen Ersin. Biraz daha hızlı Ersin.
Pardon, affedersiniz. Bir soru sorabilir miyim? Yıldırım Öcek kimdir?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Gerçekten mi? Peki teşekkür ederim, çok sağ ol. Kaçıyorsun, gördüm. Seni kaçarken gördüm.
Bir kişi daha bilmiyorum derse Ersin Bodrum'a yerleşip domates yetiştireceğe benziyor.
Affedersiniz, pardon pardon. Çok affedersiniz. Bir soru sorabilir miyim? Peki tamam. Sana bir soru soracağım. Sana bir soru soracağım. Yıldırım Öcek kimdir?
Kim?
Yıldırım Öcek.
Yıldırım Böcek kim? Kim bu?
Bilmiyorsun.
<laughs> Bilmiyorum.
Peki çok sağ ol, teşekkür ederim.
Sağ ol, teşekkürler.
Abimiz pozunu vermeyi de ihmal etmiyor.
Bir soru sorabilir miyim? Küçük bir soru. Yıldırım Öcek kimdir? Herkes kaçıyor benden.
Ersin, acaba sende mi bir şey var? Bence öyle. Baksana nasıl da kaçıyor insanlar senden.
Merhaba.
O nasıl giriştir Ersin? İnsanların yüreğine mi indireceksin sen?
Sen ne yapıyorsun? Manzaram var burada. Neyi izliyorsun?
Aynen, ben seni sonra arayacağım. Tamam.
Sana bir soru sorabilir miyim?
Sorabilirsin abi.
Yıldırım Öcek kimdir?
Bir dakika bir dakika. Ee, şey değil mi ya?
Zorla zorla gideceğim gideceğim çabuk.
Çalışın çalışın.
Evet evet evet. O- onu kim yaptı kim yaptı onu? Onun mesleği ne?
Şey, tiyatrocu.
Nedir mesleği ne? Evet bildim ve yarışmamıza hak kazandım biliyor musun?
Abi ciddi misin ya?
Çok ciddiyim ya. Bir saattir geziyorum ya. İyi ki çıktın karşıma.
Vallahi annemin de suratına kapattım telefonu ama.
Ersin sonunda birini buldu. Helal valla.
Sana bir sürprizim var. Beni takip et. Yarışmaya gidiyoruz.
Abi nereye gidiyoruz?
Beni takip et. Vallahi bravo. Bildin.
Ya bir şey söyleyeceğim. Çok zor sorular sormayacaksın değil mi?
Tabii. Yo yo çok kolay. Hiç merak etme sen.
Psikolog gibi adamsın Ersin. Daha önce söyleyen olmuş muydu?
Ve
Çok şükür gelebildin.
abi ilk yarışmacımız. Şöyle alalım seni önce.
Hoş geldin kardeşim.
Bulduk hocam.
Ben senin ismini sormadım ya. İsmin nedir?
Mert ben bu arada. Mert.
Peki Mert, neyle uğraşıyorsun?
Valla serbest meslek diyelim ya.
Serbest meslek. Yıldırım hocamızı gördün. Ve ilk seferde bildi biliyor musun abi? Yok böyle bir şey.
Öyle mi?
Beni şaşırttı yani.
Teşekkür ederim. Te- teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Aynı zamanda zaten tiyatroya karşı olan ilgimizden dolayıdır hocam.
Aa, ne kadar güzel ya. Biliyorsun değil mi?
Çok sağ olun.
Ee, benim çok sevdiğim bir dostum var, Ali Erdoğan. O da tiyatrocudur. Onun sevdiği, e, söylediği bir laf vardır. E, tiyatroya gitmeyen toplumlar sık sık oyuna gelir derler.
<laughs> Çok çok güzel hocam, çok güzel.
Harika bir sözmüş hocam. Şimdi ee, seninle bir yarışmamız var. Hemen özetleyeyim ben yarışmamızı.
Tamam.
Bukaça adında bir yarışmamız var. Sana sorular soracağım. Yıldırım hocamız sana aşağı yukarı şeklinde yardım edecek. Ben senin tarafında değilim. Yıldırım abi senin tarafında, bilgin olsun.
Ben şöyle yanaşayım o zaman.
Hemen sattın adamı Ersin.
Yok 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 yok.
Gel gel, kazanırsın kazanırsın evvelallah.
Ya ben şimdi kazanmaman için uğraşacağım ama bakalım.
Sağ olun hocam.
Yüzsüzlük yapıp şunu demeyeydin iyiydi be Ersin. Bir şaşırtsaydın bizi be, fena mı olurdu be?
Senle yer değiştirmemiz gerekiyor şu anda.
Tabii ki. Ne tarafa
Sen bu tarafa geç. Biz burada birlik olacağız biraz.
Evet.
Yarışmacımız birlik lafını duyunca nasıl da depresyona girdi bakar mısınız?
Şimdi şöyle göstereyim sana da abi, hatırlatalım.
Bakayım. Evet. Güzel.
Öncelikle ee, bizim diğer sunucu arkadaşımıza bir dönelim mi biz?
Tabii ki.
İlk büyük ödülümüz neymiş? Aslı bize söylesin.
Oo, koltuk takımı da bayağı iyiymiş Aslı. Sen işini biliyorsun kız. Bak bak nasıl da poz veriyor.
Merhaba Ersin'cim. Büyük ödüllerimizden biri bu salon takımı. Çok güzel, öyle değil mi?
Aslı harika bir seçim. O zaman yarışmacımıza ilk sorumuz gelsin.
Evet.
Gördüğümüz koltuk takımı ne kadar? Üç hakkım var, haberin olsun.
Çok güzel bir soru.
üç bin T L.
Ee, nerede kopya?
Kopya mı söz konusu acaba?
Ne, ne kopyası söz konusu?
<laughs> Abi.
Hayır hayır asla değil.
O zaman tamam, devam ediyoruz. İlk hakkın bitti yalnız. İkinci haktasın.
Ee, üç bin beş yüz.
Yukarı. Aşağıya, aşağıya, aşağıya.
üç bin üç yüz. üç bin üç yüz.
Z, acık yukarı, acık acık yukarı, Z, acık yukarı, acık acık yukarı, Z, acık yukarı, acık acık yukarı, Z, acık yukarı,
Sıra. Sıra.
acık acık yukarı, acık acık.
elli olabilir mi hocam?
Ee, üzerine biraz şöyle.
yetmiş.
Kaç?
Yet, e, kaç dedim hatırlamıyorum şu an, çok heyecanlıyım. üç bin üç yüz yetmiş.
üç bin yetmiş.
Bravo, bravo.
Tebrik ederim seni.
Ben de tebrik etmek istiyorum, ellerim dolu.
Ne oldu yavrum? Kaptırdın malı. He?
Vallahi gitti bu sefer ama henüz her şey bitmedi Yıldırım abi.
Yine ne planlar içindesin Ersin?
Göreceğiz.
Büyük hediye sorusunu bildi fakat diğer soruları bilemezsen ben hediye vermiyorum, kusura bakma.
Ya böyle mi?
Tabii. <laughs> Sürpriz. <laughs>
Yapma Ersin, sen öyle bir adam değilsin.
Çok iyiymiş. Ee, diğer sorular bu kadar zor değil değil mi?
Ben ben
Bu çok zordu değil mi sanki?
ee, biraz biraz fiyatı yüksek gibiydi ama neyse, dur bakalım, ben ikinci sorumuza geçiyorum abi.
Yani evet. Tamam.
Mert'cim sıra ikinci sorumuza geldi. Ama öncesinde bakalım Aslı bize bu sefer ne bulmuş bir görelim.
Ersin'cim, İstanbul'dan İzmir'e uçak bileti alıyorum.
Heh, buyur bakalım.
Ee, üç yüz. Aa, yüz elli hocam.
Tam ortasından ee, ee,
yüz elli.
Daha yaklaştı gibi, evet.
biraz yukarı.
yüz seksen.
Azıcık aşağı.
yüz yetmiş.
İşten de biraz aşağıya.
yüz altmış. yüz altmış.
yüz altmış mı?
Maalesef değil, yüz altmış. yüz altmış beş.
Kaç? Nasıl yüz altmış beş?
Mert'cim bilemedin.
Felaket habercisi Ersin sinemalarda.
Gerçekler acıdır Mert'cim, kusura bakma, bilemedin.
Ersin, sen bugün tersinden kalkmadığına emin misin?
Söylemek istediğim bir şey bir anlat bize bakalım kendini şu anda.
Ben bu koltuk takımını almadan buradan gitmem.
<laughs> Aa, esprili kişiliğin için ayrıca teşekkür ediyorum, biliyor musun? Harika renk kattın programımıza. Çok ciddiyim.
Çok teşekkür ediyorum.
Yani en iyi ihtimalle şu açıdan bak. Yıldırım Öcek gibi bir üstadla tanışmış oldun. Ben hissini merak ediyorum. Hislerini almak istiyorum seni şu anda.
Bir dakika kardeşim ya. Ben sana beş lirayı vereyim, kapat çeneni. Gayet basit. Çocuk bildi. Verdik uçak biletinde.
Vermiş mi sayalım diyorsun abi?
Vermiş sayıyoruz tabii.
Tamam. İkinci soruyu bildi sayıyorum.
O kadar.
Ersin'in hakkından ancak siz gelirsiniz Yıldırım Bey.
Tabii ki.
Ama henüz her şey bitmiş değil abi. Sen niye bu kadar... Biraz da benim tarafımı tutar mısın lütfen?
Ay, ben halktan yanayım.
Ha, Yıldırım abi, üçüncü soruya geçiyorum.
Adam beni tanımış, buraya gelmiş. Genç çocuk, yarın öbür gün evlenecek. O koltuk takımına ihtiyacı var tabii ki.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Bana öyle geliyor ki sen alıp da gideceksin herhalde Mert.
Niye? O koltuk takımını kendine mi ayırdın yoksa Ersin?
Yıldırım Öcek sağ olsun ama o kadar.
Teşekkür ederim.
Şimdi üçüncü soruya geçeceğim ama öncesinde bakalım Aslı bize bu sefer ne bulmuş.
Herkes sağ olsun. Sizler de sağ olun.
Ersin'cim diğer sorumuz bu atlet kaça?
Sor bakalım.
Abi atlet ne kadardır sence Mert'ciğim?
Atlet. At,
Evet.
Ha, yüz metre koşan mı?
atlet.
Normal standart atlet.
<laughs> Sıra.
Ha, giydiğimiz atlet. Ha, ben de yani dekatlon falan mı diye.
Giydiğimiz atlet. <laughs> Bugün de herkes ayrı bir renkli. Cevabı alabilir miyim Mert?
Yani dokuz on lira gibi bir şeydir muhtemelen.
Ama hangisidir sence?
He. Hadi hangisi ben de bilmiyorum.
Destek al.
Bakayım ne kadar buraya.
Ha, dokuz mu on mu?
Ah, e, ikinci söylediğin neydi?
on.
Bir alta gel.
dokuz.
O kadar basit.
Bildi, bildi,
Tebrik ediyorum kardeşim.
Ve şu an Ersin'in Karadeniz'deki gemilerinin battığı yönündeki haber ulaşıyor.
bildi. Peki neticesinde, neticesinde sen ne kazandın şu anda?
Tebrik ediyorum kardeşim.
Atlet demeyin sakın.
<laughs> Atlet demiyorum. Uçak bileti de demiyorum. İşin vardır, gücün vardır. Gidemezsin belki. Ama evine koyabileceğim bir şey veriyorum sana Mert.
Salon takımı.
Hocam çok sağ olun ya. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, kesinlikle. Ve
Gerçekten de mikrofonla bana uzanırsa ara sıra
Ersin'cim ver bakayım yavrum mikrofonu Mert'e.
çok teşekkür ediyorum size.
Mert'ciğim ben de çok tebrik ediyorum.
Ve Mert her ne kadar içimiz el vermese de bizden bu güzel salon takımını kazandı.
Abi harikaydın ya. Gitti koltuk takım biliyor musun?
Eh, iyi günlerde kullan kardeşim.
Güle güle kullan Mert'ciğim gerçekten. Çok teşekkür ediyoruz sana. Abidin, rejideki arkadaşımız sana yardımcı olacak. Seni şu şekilde alalım Mert'ciğim.
Ve Ersin yarışmacıya son bakışını da atar ve hafızalardaki yerini alır.
Abi ilk yarışmacımıza hediyemizi verdik.
İyi oldu ya. Güzel bir yere gitti.
Değil mi?
Genç çocuk. Hadi bakalım.
Ben gidiyorum.
Sen git bir tane daha bul ama çabuk gel.
Tamam, biraz önce çok beklettim değil mi?
Bekletmek ne kelime Ersin, meyve verdik burada, meyve.
Hemen geliyorum abi, hemen. Merhaba. Sana bir soru sorabilir miyim? Yıldırım Öcek kimdir?
Yıldırım Öcek, mühendislikte bir dünya markası.
Bilemedin, kaybettin. Çok sağ ol. Soru sorabilir miyim sana? Soru sorayım gibi bekliyorsun ya. Tamam soruyorum. Yıldırım Öcek kimdir? Gerçekten mi? Peki çok sağ ol, teşekkür ederim. Siz de mi bilmiyorsunuz? Peki tamam. Ama dizilmişsiniz. Bana soru soru diyor gibisiniz.
Şakacı çocuksun Ersin, kabul et.
<laughs> Evet, nerede bu insanlar?
Şu soruyu sormaktan sıkılmadın mı Ersin? Sen devam ederken biz Yıldırım Bey'i çok fazla yalnız bırakmayalım. Yıldırım Bey, gardırobunuzda vazgeçemediğiniz üç şey nedir diye sorsak?
Gardırobumda vazgeçemediğim üç şey nedir? Aa, bir kere kol düğmelerim şart. Onlar olmazsa olmazlarımdan da çok seviyorum kol düğmesi kullanmayı ve e, tabii ki kravatlarım ve özellikle de çocuklarımın bana e, doğum gününde almış oldukları gömlekler.
Peki alışverişlerinizde en çok neye önem verirsiniz?
Böyle bir illaki marka olsun diye bir tutkum yoktur ama ben e, yakışanı almayı tercih ederim. Biraz kaliteli olmasına önem veririm. O da niye? Yani iki gün sonra dünya kadar para veriyorum, yırtılıp atılmasın diye.
Ee ne demişler? Ucuz mal alacak kadar zengin değilim. Ee, şeyi sorsak biraz çekiniyoruz aslında ama e, çapkın bir görüntünüz var sanki. Ne dersiniz?
Ah, sevgili dış ses. İyi bir soru ama bakma sen ya, görüntü öyle olabilir ama yok artık öyle bir şey.
Eşinizin gönlüne su serptiniz doğrusu. Takdir edilecek bir davranış. Tebrikler.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yıldırım Bey, sizden müsaade isteyerek Ersin'in yarışmacıyı bulup bulmadığına bakacağız. Yoksa sen hala yarışmacı mı arıyorsun Ersin?
Merhaba. Bir soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Yıldırım Öcek kimdir?
Tiyatrocu değil mi?
Tek seferde ya, inanmıyorum sana. Gerçi ikiye kalınca da ben kaçıyorum zaten de.
Yapma Ersin. Kaçacak ne var? Eğleniyoruz şurada.
O zaman sana bir sürprizim var.
Neymiş?
Neymiş? Benimle yarışıyorsun. Benimle yarışıyorsun. Benimle yarışmaya hak kazandın. Hadi gel gidelim, sana sürprizim olacak. Vaktim var umarım.
Yani mi?
O zaman beni takip ediyorsun. Çok eğlenceli, böyle güzel ve ee, karşına biri çıkacak ama şaşırma.
Yıldırım Öcek mi?
Çok zekisin. Yani bunu söylemem ben normalde ama gerçi soru o değil mi?
Evet.
Ersin dikkat! Kızın abileri geliyor.
Abi ben bir kişiyi daha buldum. Bu, kadar, bu sefer daha çabuk geldim ama.
Evet evet, hoş geldin.
Pınar'cığım seni şu şekilde alalım.
Hoş geldin. Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Ne kadar şirinsin sen.
Teşekkür ederim.
Bir önceki yarışmacımıza Yıldırım abi bir yardım etti. Umarım sen de o kadar şanslısındır.
İnşallah.
Mutlaka kazanacağından eminim.
O zaman ben
Teşekkür ederim.
sorularımıza geçeceğim ama seninle yer değiştirmemiz lazım. Seni şöyle alalım. Abi hazır mısın?
Niye girdin kızla aramıza ya?
Yaptın yine yapacağını Ersin. Kızdırdın Yıldırım Bey'i.
Ne güzel duruyordu yanımda.
Ama hani sen oradan daha güzel hediye veriyorsun diye yaptım ben.
Peki hadi söyle.
Şimdi ilk sorumuza geçmeden önce bakalım Aslı bize bu sefer ne bulmuş, yine bir görelim.
Canım yatağa ayakkabılarla oturulur mu Aslı, ne yaptın sen?
Ersin, büyük ödüllerimizden diğeri bu muhteşem yatak odası.
İlk sorumuz. Gördüğümüz yatak odası takımı ne kadar Pınar'cığım? Biraz daha öne gelir misin lütfen? Şöyle alalım seni. Evet.
dört bin.
Yaklaştı mı? Ben de kafa karıştırayım o zaman.
Evet, evet, evet. Dört.
dört bin üç yüz.
Azıcık Pınar'cığım yukarı.
İyi gidiyor.
Pınar.
dört bin beş yüz.
Dört bin beş yüz, evet, bravo.
Allah Allah. Allah Allah.
Zeki kız.
Hediyeler gitti. Yapımcım bana kızacak şimdi.
İşte şimdi yandın Ersin. Kaçsan mı ne yapsan?
Aa.
<laughs>
Beni madem çağırdınız, ben geldim, ben hediyeleri veririm kardeşim.
Abi ee,
Evet, hediye
Elimden
senin
almaya geldik buraya.
geldiğinde yardımcı olmaya çalışırım.
Pınar bayağı ısındın sen bakıyorum. Harika gidiyorsun. Ya o zaman bir gün ben de yarışayım sen konuk olduğun zaman.
Evet.
Olmayacak böyle.
Olabilir.
Bekleriz Ersin'cim, buyur gel.
<laughs> Şimdi ikinci sorumuza geçeceğim ama bizim yine Aslı'ya bir dönmemiz gerekiyor Pınar'cığım. Aslı bize ikinci sorumuz için ne bulmuş bir görelim.
Şimdi Bakırköy'den Taksim'e taksi fiyatı nedir onu öğreniyoruz.
Aslı'cığım teşekkür ediyorum tekrar. Taksi, taksiyle Bakırköy'den Taksim'e gidiş ne kadar Pınar'cığım?
Ha, nasıl bilmez. Her gün gidiyor.
Taksi kullanır mısın sık sık?
Yani kendi aracım var ama o yüzden
Oo, bunu kesin bilemez. Abi bilemez bunu, bilemez bilemez.
Nasıl sevindi ama, şuna bir bakın sayın seyirciler.
Cevap alalım.
Bilir, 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 bilir.
otuz lira.
Aa, biraz aşağı gelsene. Ee, üç parmak kadar.
yirmi yedi.
Arkandan dönen dolaplardan haberin yok. A benim talihsiz Ersin'im. Arkanda, tam arkanda.
Bravo.
Ya şimdi bir şey, bir şey söyleyebilir miyim?
Ben lira demedim bak.
Acaba <laughs>
Üç parmak kadar aşağı gelsene dedim.
Abi acaba Pınar'ın tahminleri mi iyi yoksa sen iyi mi kopya veriyorsun?
Yok. Ben ben bir şey yapmadım ya. Kızcağız hepsini alnının akıyla. Tabii tabii tabii.
İkinci hediye de yolda. Hadi bakalım. Üçüncü sorumuza geçeceğim ama Aslı senden bir seçenek daha istiyorum. Bu seferki ürünümüz acaba ne kadar? Bize bir söyler misin lütfen?
Ersin'cim, ben bu terliği çok beğendim. Sorumuz bu kaça?
Aslı'cığım çok teşekkür ediyorum tekrar sana. Abi bu seferki soruyu sen sorar mısın?
Aa tabii.
Ersin yoksa gidiyor musun?
Tabii.
Görüntüde gördüğümüz
Terliğin fiyatı ne kadar?
Pınar.
on beş
Pınar, yani ee, çok yaklaştın.
T L.
Çok yaklaştın.
Biraz uzaksın gibi aslında.
Bak, büyük hediyeyi alabilmen için bu iki tane soruyu da bilmen gerekiyordu. Onun için ee, şöyle bir iki adım daha gitsene yukarıya doğru.
<laughs> Yukarıya mı?
Evet.
Çok kolay oldu değil mi? Evet. Gitti hediye yine.
on yedi T L.
Tebrik ediyorum seni.
Pınar, ben de tebrik ediyorum seni. Artık yapacak bir şey yok.
Bunu da bildin.
Verdik, tebrik edeceğiz
Bükemediğin eli öpeceksin Ersin. Kısmet.
İyi günlerde kullan.
yani abi. Yani iyi günlerde kullan.
Çeyizin olsun.
Teşekkür ederim, çok güzel.
O zaman ilk gördüğümüz yatak odası takımı senindir artık Pınar.
Sağ ol.
Güle güle kullan.
Çeyizime koyacağım, teşekkür ederim. Mersi.
Ve Pınar da hakkıyla kazanarak çeyizine bu güzel yatak odası takımını eklemiş oldu.
Abi bugün de hediyelerimizi verdik. Şaka bir yana arkadaşlar güle güle kullansınlar.
Harika. Hakikaten öyle. İkisi de gencecik, pırıl pırıl gençlerdi. Ee, bence çok iyi oldu.
Onlar sana bol bol teşekkür etti ama ben sana ayrı bir teşekkür etmek istiyorum. Ciddi anlamda programın başında da söyledim. Tatilden çıktın gibi yanımıza geldin. Böyle ayağının denizli kumuyla böyle geldin yanımıza.
Eyvallah, sağ olasın. Ee, çok keyifli geçti. Teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Biz çok teşekkür ederiz.
Şimdi benim senden bir ricam var. Sen şu benim mikrofonu tut. Ben Abidin'e kaçıyorum.
Delirttin adamı sonunda Ersin. Aa, adam kaçıyor valla.
Abi görüşmek üzere. Ben de programı kapatıp gideyim o zaman.
Sen burada kalmak istiyorsan tutmayalım Ersin'cim.
Bukaça programı haftaya başka bir şehirde, başka bir alışveriş merkezinde sizlerle olacak. Bizi izlemeye devam edin.
Bunu saymıyoruz, yine gelin.